Anne ben şuna bakmak. Artık büyük. Büyük.
Etme oğlum. Ya sen niye böyle yarama... Sevmiyorum artık seni. Böyle yaramazlık yaptığın için sevmem ki. Doğru düzgün dur, tamam mı? Bak ceyran çeker, in orada.
Anne bakıyorum.
Haklı olan benim ben. Sabırlı olan da benim, anladın mı?
Ne gözüme gitti.
İşte bak gözün yanar, in aşağı.
Anne gitmedi, yalan yalan.
Hinci yanar gözün bak, dur.
Yanar mı?
Ha, hinci gözün, gözün acıyacak. Gitmezsen acır şimdi.
Anne ben artık soğan sevmiyorum. Anne şunun içinde ne var anne?
<clears throat>
İçinde
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
ne var?
Bilmiyorum anneciğim, bakmadım.
Bakma.
Hı hı.
Dur bakalım biraz. Ne var ne var? Süt mü var ne?
İn aşağı, in.
Ee, çok kötü anne.
Evet. Yapma kuzum. Ne istiyorsun sen, onu söyler misin bir bana? Niye yaramazlık yapıyorsun? Gel öpeyim seni, gel sarıl bana. Gel. Niye yaramazlık yapıyorsun sen kuzum?
Beni kucağıma koy.
Ama ben sana oyunu kuzum, şu bir yanını.
Anne ben büyük olacağım anne. Büyük olur.
Tamam büyük ol, tamam.
Bak büyük oldum. Bak senin gibi büyüdüm anne. <laughs> Yiğittik, yiğittik, yiğittik.
İn aşağı.
Yiğittik, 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 yiğittik. Yiğittik, yiğittik, yiğittik. Yiğittik, yiğittik. Da, da, da.
Kim attıysa Allah razı olsun.
Anne senden kalp geliyor anne.
Teşekkür ederim.
Şöyle kalp geliyor anne sana.
Evet anne.
Anne bunlar seni seviyorlar mı anne?
Tal, e, kim attı?
Anne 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 bunlar seni seviyorlar mı?
Seviyorlar kuzum.
Hı.
Yarısı da sevmiyor.
Hı.
Kötülük ediyorlar bize arka öbür taraftakiler.
Hı.
Ya? Bak öbürleri seviyor, öbürleri sevmiyor. Sevmedikleri için kötülük yapıyorlar bize ya, sana da bana da. E bir Söylemek istediğin bir şey var mı? Ne düşünüyorsun bu konuda? Şimdi bize kötülük ediyorlar ya. Ne düşünüyorsun şu an annem? Ne demek istiyorsun onlara?
Onları ne yapacağım ben? Onları çakacağım ağzına.
<laughs> Aferin oğlum. Hah, inşallah oğlum.
Anne düştü biraz anne. Düştü. Anne düştü.
Ağzınıza çak. Vay kuzu.
Düştü anne.
Ağzına çakacağım.
Anne anneciğim. Anne.
Aa, aslan tosunum benim. Tosunumun şeyi olamazlar kız.
Al anne al anne düştü.
Vay kuzum. Muhammed'im benim. Aferin. Hah, hep böyle oldu işte.
Anne anne o ne anne kola yapma anne.
Ha. O mu?
Aha.
E, kolonya oğul mu?
Anne ortak kirlendi mi?
Annesini nasıl savunuyor gördünüz mü? Şimdiden belli beni. Ya beni bırakmaz asla. Muhammed. Bırakmazsın beni değil mi annem? Hı.
Cik mi yapılır?
Ayran da yapılıyor onunla.
Anne bu niye basmıyor? Oo, bak bak. Anne ben. Gel yüksekte yap. Şuraya bas ayaklarını ağzı.
Gucci çiçek aynen Muhammed büyüsün benim sırtım yere gelmez zaten.
Böyle yap. Şuraya bas.
Bu büyüsün babasını da şey der e, öğrensin.
Yeter yeter yeter.
Böyle yaptığını zaten öğrenecek.
Yeter yeter.
O, onu sevmeyebilir.
Oo, çok güzelmiş. Cacık, cacık şişe.
Çok kötü bir durum. Onun açısından. Betül teşekkür.
Çıkıyor. Aa, aşağıda.
Harbi hiç onu sormuyorlar.
Bip bip.
O, o sormuyor.
Oh!
Sen büyüdün mü Muhammed?
Büyüdüm.
Kaç yaşına girdin?
Dört yaşına girdim.
Evlerini kıskanıyorlar, yiyeceklerini kıskanıyorlar. Yapma, bozma annem.
Döndürür. Anne bunun kapağı mı yok? Anne bunu dolaba koyayım.
Daşşaklı Deniz. <laughs>
Anne anneannem geldi. Bizi dövmeye geldi.
Yok annem dövmezler seni. Niye öyle diyorsun Muhammed?
Anne, anne beni, beni görmezsin diyor oraya kirlettim.
He? Niye yalan söylüyorsun sen ya?
Görmezsin diyor. Ben öyle.
Dövsün yok annem dövmez seni o.
Anneciğim tane sede. Anne, anne.
Öyle yalan konuşma tamam mı bir daha? Tamam mı? Allah kızar. Suat çok teşekkürler.
Anne, anneannem geliyor.
Elif'im sağ ol Elif'im.
Hava gibi havalar günler, havalar gün.
Ben yoğurtlu yiyeceğim ya. Rabia makarna yiyecek, ben yoğurtlu yiyeceğim. Niye döktüm ki suyu? Elif teşekkür ederim Elif.
Sen orada dur da ben.
Ne? Tamam. Tamam sen et bak Muhammed'e. Muhammed. Tamam. Hiç kızarım. Kaç kaç oğlum kaç kaç. Şurada bekle, oraya gitme tosunun altına. Orada otur Ravza, tamam mı?
O da ses görmedi.
Sedef teşekkür ederim Sedef. Sevgi Nur çok teşekkür ederim canım. Aleykümselam Hanım Sultan.
Yemek işte e, yoğurtlu makarna yapacağım kendime. Rabia da sade makarna yiyecekmiş.
Sen kovalama, dur dur.
Oh iyi oldu. Allah böyle çıkarır işte.
Kaç lan oradan. Kaç lan.
Hanım Sultan çok teşekkür ederim Hanım Sultan.
Ulan hele ki fırlamayın biliyor musun? Fırlasa var ya yandım.
Tanası kaçtı.
Ben burada durayım hadi.
Bu da kaçıyor ya.
Kaçmayı bilmiyor hele.
Doğrudur oğlum. Yapma kuzum yapma. Yapma bu tarafa geç annem gel. Oraya geçme tamam mı? Yok çeviriyorum ben. Geçme seni görmüyor onlar.
Görünüyor mu? Anne bak bilekliğime.
Görmüyorlar ki seni oraya geç. Aa çok yakışmış.
Anne, anne bunu, anne bak kurban olayım. Bilezik taktık, bilezik taktık. Gelsin de.
My Hero. Hoş geldiniz. Yunus çok teşekkür ederim Yunus. Kimseyi ses almıyorum. Boşuna gelme. Boşuna çabalama, çırpınmayın. Tamam? Biliyorum niye niyetle geldiğinizi. Gelip küfür ediyorsunuz, bana hakaret ediyorsunuz. Gitme Muhammed gel.
Ama buraya niye giriyorsun hani? Demiyor anne.
Sevgi teşekkür ederim Sevgi.
Kaç kaç.
Tek de yenmesin.
Duygum çok teşekkür ederim. Sağ ol canım benim. Sevgicim çok teşekkür ederim bir tanem benim. Kesinize bereket arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bak geliyor tosun kaç. Tamam mı?
Muhammed buraya gel. Tosun bak çiğner seni. Gel yanıma. Gel. Gel işte. Duygu çok teşekkür ederim Duygu. Kesenize bereket kızlar. Nasılsınız? Koşsun dursunlar tanaların arkada. Hiç ben bir iyilik yapsam yine kötülük yapacaklar bana. Yani
Kaçıyor.
Bak yine çıktı.
ne yapsam boş. Gel oğlum. Gel. Muhammed. Gel oğlum tananın altına girme tamam oralara gel.
Anne bak yine kaçıyor. Tana tana.
Orada otur kalkma tamam mı kızım? Tosun çiğner.
Alperhan çok teşekkür ederim Alperhan. Ben kendiminkini yapa durayım kızlar. Az yapıyorum. Ben yoğurtlu yapıyorum. Rabia salçalı. Hediye geldi. Allah razı olsun ya. Kim attı arkadaşlar? Saat mi geldi? Çok teşekkür ederim. Saat diye hediye mi var? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Duygum çok teşekkür ederim. Kitap. Gerçekten mi? Kaos attı. Oo Kaos abi hoş geldin Kaos abi. Kesene bereket. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin ya.
Anne, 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 anneciğim.
Ey kuzum. Ravza kulağıma söyle tamam mı? Öyle bir şey olunca. Kulağıma söyle tamam mı annem, duymasınlar hiç kimse. Tamam mı bir tane? Ha, duymasın.
Duymuşsun
Orada kötü insanlar da var. Tamam mı annem?
Beş. Anne sen ne yapıyorsun?
Ay.
Anne, anne sen ne yapıyorsun anne?
Yemek yapıyorum annem, yoğurtlu. Filiz sağ ol Filiz'im.
Anne bana erişte yapsana. Anne bana erişte çok seviyorum.
Yok annem yok. Onların şeylerini yemeyelim. Dilek Keskin hoş geldin.
Anne ben erişteyi çok seviyorum.
Ya hayır, kızıyorlar. Kıskanıyorlar anne. Makarna yapıyorum tamam mı? Onu ye.
O bizim mi makarna?
Ha? He, onu biz yiyeceğiz. Biz burada yiyeceğiz mutfakta tamam mı? Oraya gitmek yok. Mutfakta yatacağız bu sefer kesin. Kesinlikle mutfakta yatacağız kızlar. Kesin kesin.
Anne ben de yapmayacağım anne.
Orada yatmayacağım. Hayır.
Bu yemek yemek yapıp da orada yok bir şey.
Bak yoğurtlu makarna yapıyorum sana, mantılı böyle ya. Sen seversin.
Anne ben anne mutfakta yatmak istiyorum.
Tamam yatarız anne.
Yatağımızı da buraya getir.
Yatağı da buraya getireceğim kızlar. Yatak getireceğim buraya.
Anne vallahi.
Yatak, yorgan.
Battaniye, yorgan, yastık.
Şurada dursun. Gidene kadar öyle yat, burada duracağım ben.
Anne akşam bak.
Zaten yaz geldi. Fazla soğuk olmaz diye düşünüyorum. Bir ev bulana kadar öyle idare edeceğim gerçekten.
Ama su yok orada. Bir de çeşme yok anne orada. Olur. Burada çeşme var, mutfak olur. Burada yatmayalım anne, bizi rahatsız ediyorlar. Anne bizi rahatsız ediyorlar, orada yatmayalım.
Tamam şşt, konuşma artık, tamam mı? Sen konuşma. Tamam mı? Sus artık. Sen karışma her şeye. Üf, bu su ne zaman kaynayacak ya?
Hadi geç.
Arkadaşlar saat kaç? Bu yoğurt, evet. İyi. Kaç dakika var? Bir yarım saat falan var mı? Markuş teşekkür ederim. Altı. kırk dakika mı var?
Anne şunlara bak anne bana ne evden olur dedi.
Asami teşekkürler canım. Yoğurt canım. Yoğurt. Onlar ne yiyecek? Zıkkımı kökünü yiyecekler.
Anne kulağına, anne kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ben Rabia için yapıyorum. Makarnayı ona yapıyorum. Ben onlara bir şey yapmıyorum.
Anne kulağına, sana kulağına bir şey söyleyeceğim. Neyse burada.
Anne tamaya baktı. O bize geliyor geliyor. Bizi sevmeye geliyor.
Ya.
Ya.
Onun adı Ramazan Muhammed.
Ramazan mı?
Hı hı.
Anne onun adı Ramazan olmaz.
Ramazan annem onun adı.
Anne şey adını şey koyalım. Anne adını Gül koyalım, Gül. Anne adını koyacak.
Erkek annem o, erkek Ravza.
Erkek mi?
Erkek kızım.
O zaman Emir koyalım. Emir. E, erkek erkek adı işte o. Anne Emir koyalım. Anne o erkek adı. Erkek adı o Emir koyalım.
Emel.
Evet.
Erkek adı Emel koyacak Ravza. Sukulent çok teşekkür ederim. Emel. Emel kız ismi anne.
O zaman şey koyalım adını. Ömer. Erkek mi adı anne o?
Sukulent. Çok teşekkür ederim.
Anne al anne. Anne al boncuğunu.
Sağ ol canım benim.
Anne bu benim olsun anne.
Ya neyini göstereceğim? Ona kızarlar şimdi. Gösteriyor diye. Adım attın annem kızıyorlar. Nefes alma anne. Oraya yapma. Öyle şey. Yapma yapma. Ban yeriz tamam mı? Çocukların çıkması yasak oraya.
Hı.
Tamam mı?
Anne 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 oraya çıktı bak.
Sen Tom oyna. He çıkmış, ben orayı takarım. Hadi in anne.
Anne onu toyunayına mı yapacaksın oralar?
Ha ha onunla tornayla ben tamir ederim. Sen elleme tamam mı?
Hı hı.
Abi Muhammed şu şeyi al.
Aleykümselam.
Muhammed bir de ona basma oğlum, bir de onu patladın şeyini.
Nasıl alıyor? Ay portakal.
Aylin abla çok teşekkür ederim. Aylin abla.
Aman diyor acı bu portakal bile.
Çok sağ ol Aylin ablam benim.
Aa.
Kesene bereket Aylin ablam, sağ ol, Allah razı olsun. Doğrudur annem, oralara çık. Al dayı al. Gözleme yiyin ya. Acıktınız mı Mahmut?
Hadi.
Ha, o benim canım benim. Ben yoğurtlu yiyorum. İlkay teşekkür ederim İlkay.
Anne, bunu nereye koyacağım? Anne kafama vuruyorum abi.
Suğa hoş geldin Suğa.
Anne ben bunu severim ben sana ya. Anne bir şey, anne içine, anne içine, anne. Anne içine hiçbir şey dökme, ben öyle seviyorum. Anne içine hiçbir şey dökme, ben öyle seviyorum. Anne, anne git, anne, anne içine, anne içine bir şey dökme, ben böyle seviyorum.
Tamam Aylin abla. Sade mi seviyorsun?
Evet.
Sos dökelim annem, güzel olur. Sana ayırayım o zaman, tamam.
Ayır bana.